Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri yıllardır bildiğiniz gibi yoğun bir göç dalgasına maruz kalması ve Türkiye'ye gelen insanların hayata tutunmak için çeşitli desteklerle bu sürecin desteklenmesi, bu sürecin başarıyla yönetilmesi meselesidir. Tabii göç eden insanların geldikleri ülkelerde hayata tutunması oldukça problemli bir iş. Her ne kadar kurumsal olarak devlet bütün imkanlarıyla bu insanların yanında olsa da, her ne kadar Kızılay, çeşitli yardım kuruluşları, sivil toplum kuruluşları bu insanlara destek olsa da, insanların gittikleri yabancı bir ülkede, üstelik de mecbur Suriyeliler gibi bir savaş ortamından kaçarak sığındıkları bir ülkede hayatta kalmak mücadelesini anlamamız gerekiyor. Bizler turistik gezilerle veya başka maksatlarla başka bir ülkeye gittiğimiz zaman kısa bir süre sonra, üstelik de her şey planlanmış şekilde gittiği halde kısa bir süre sonra o ülkede yaşamanın, yabancı bir ülkede yaşamanın zorluklarını hisseder gibi oluyoruz. Ama bu gelenler bizim gibi turistik maksatlı veya bir iş maksadıyla giden insanlar değil. Zorunlu sebeplerle göç eden insanlar, göç etmek mecburiyetinde kalan insanlar. Dolayısıyla onların hayata katılması, toplumsal hayata katılması, muhtelif eğitim destekleri almaları, sosyal destekleri almaları, belki psikolojik destekleri almaları sonucunda mümkün olabilecek bir iştir. Ama bütün bu destekler yetersiz kalır. Neden? Sosyal yardımlarla, hangi kurum yardımı yaparsa yapsın, sosyal yardımlarla ayakta kalmaya çalışmak başlı başına bir problemdir. O bakımdan o insanları hayata daha sıkı bağlayacak, daha sıkı tutunmalarını sağlayacak, aileleriyle, çoluk çocuklarıyla, kendi bireysel varlıklarıyla onlara el uzatacak bir imkanın olması lazım. O imkan onların iş gücüne katılımını sağlamaktır. Bunun için bu proje çok değerli bir proje. Bu ve benzeri projeler çok değerli projeler. Küreselleşme sürecinin içine bir de bu zorunlu göçlerin, bu sürecin yaşandığı döneme bir de bu zorunlu göçlerin tekabül etmesi, rastlaması fevkalade küreselleşmeyi sorunlu hale getirmektedir. Günümüzde bir de buna savaş eklenmiştir. Savaşın Yani bölgesel savaşların işte Suriye'de, Afganistan'da, Irak'ta yaşanan savaşlar, ona şimdi bir de Ukrayna'da meydana gelen savaş. Bütün bunlar bu küreselleşme sürecinin bu hareketliliğini neredeyse bir kaosa dönüştürmüştür. İnsani yardım konusunda Türkiye dünyanın en önde gelen ülkesi. Hele milli gelir açısından bakıldığı zaman birinci ülkesi. Kimseyle mukayese edilmeyecek derecede birinci ülkesi. Tabii burada bu sorumluluğu yerine getirmenin sebep olduğu zorluklar da var. İşte bu zorluklarda Dünya Bankası'nın, Avrupa Delegasyonu'nun ve çeşitli uluslararası fonların bu sürece katkı yapmasını çok değerli buluyoruz. Bu projede bunlardan birisidir. Biraz önce söylemeye çalıştım. Bu insanları hayata tutunduracak en önemli şey onların iş sürecinde olmaları, üretim sürecine katılmaları. Aksi takdirde bu yardımlar bittiği zaman, yardımlarla hayatı sürdürmeye kalktığı zaman bir de yardıma bağımlılık ilişkisi gelişiyor. Onların gençlerinin, iş yapabilecek insanların bütün potansiyellerini de köreltmiş olan bir tablo ortaya çıkabiliyor. Elbette yardımlar devam etmeli ama çalışabilir olan, özellikle genç insanların iş gücüne katılımı fevkalade önemlidir ve bu iş gücüne katılımı destekleyecek bu proje bu bakımdan da bu insanların hayatı boyunca etkileyecek kazanımlar elde etmesini sağlayacaktır. Suriye'den gelen insanlar Türkiye'de iş gücüne katılarak hayatlarını sürdürmeye kendi imkanlarıyla, kendi emekleriyle katkı sağlayacaklardır. Kendi hayatlarını sürdürmesini başaracaklardır. Ama daha fazla bir şey elde edecekler. Yarın ülkelerine döndükleri zaman da bir meslek sahibi olacaklar. Bir işin yapılması sürecinde yer aldıkları için o işin nasıl yapılacağını bileceklerdir. Bu bakımdan da bu projeler de çok anlamlı. Tabii Türkiye pandemi sonrasında özellikle dünyanın bir ya da ikinci büyümesini devam ettiren ülkesinden birinci ya da ikinci ülkesi. İşte Çin birincisi, Türkiye ikincisi. OECD ülkeleri içerisinde aynı şekilde birkaç ülkeden birisi. Dolayısıyla Türkiye'nin büyümesinin sürecinde iş gücüne talebi artmaktadır. Daha da önemlisi nitelikli iş gücüne talep artmaktadır. Bu projenin amacı aynı zamanda mültecileri, Türkiye'de yaşayan göçmenleri iş sürecine katmak değil, Türklerin yanı sıra tabii onları iş gücüne katmak değil, aynı zamanda onları nitelikli emek haline dönüştürmektir. Bu bakımdan da proje çok anlamlıdır. Biz bu projenin benzerlerini yine birini Dünya Bankası'nın desteğiyle, benzerlerini Avrupa Birliği'nin desteğiyle, diğerlerini de kendi kaynaklarımızla Türkiye'nin bütün sanayi bölgelerinde uyguluyoruz. Bütün sanayi şehirlerinde bu projeyi de 8 ilde uygulayacağız. Dolayısıyla Türk ekonomisi büyürken Türkiye'de yaşayan, Türkiye'ye göç etmek zorunda kalmış insanların da bu sürece katılması hem onların bireysel sosyal hayatları açısından, aile hayatları açısından anlamlı, hem de Türkiye'nin yaşadıkları ülkeye, ülkenin büyümesinde emekleriyle katılma fırsatı, imkanı bulmaları açısından önemlidir. Yarın dolar fiyatları, döviz fiyatları birdenbire düşmeyeceğine göre biz de döviz basacak böyle bir yönelimimiz veya böyle bir imkanımız olmadığına göre döviz üreten ekonomi, ihracatla, turizmle, üretimle döviz üreten bir ekonomi. Dolayısıyla Türk ekonomisi büyümesini devam ettikçe sorunlarını çözecek. Türkiye'de yaşayan, yaşamak zorunda kalan, Türkiye'ye göç etmek zorunda kalan insanlar üretim sürecine katılırsa bu büyümeye de katkı yapacaklar.